Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar, ben Var sıfır sekiz Rolişiyapanlar T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle destek e, Poco Loco oynayacağız. E, çok güzel, en sevdiğim şampiyonlardan biri arkadaşlar. Oynayalım ve size yararlı içeriği sunalım. Evet. Çok güçlü ve menzili var arkadaşlar. Bayağı iş yapıyor çar. Abi yardım. Ah be, ulti atıyordum arkadaşlar. Ya atak yapın ne olur ya. Atak atak kardeşim, atak. Ya. Kardeşim öleceğim ya. Sen insan mısın? Ya sen ne yaptın? Ah yedi. Evet arkadaşlar, böyle şifamızı verdik. Geleni ağırlıyoruz maşallah. Ah. Penny sektiriyor arkadaşlar. Şöyle kendisine duyurulur. Abicim öldürüyorlar. Ya neden ben hep atak yapıyorum? Destek olmama rağmen değil mi arkadaşlar? Allah Allah. Aha. Arkadaşlar geliyoruz, evet. Yıldız oyuncu olalım. Hadi bebeğim, en iyi benim. Dünyanın en iyi oyuncusuyum adamım. Yat adamım aşağı, skor da çaldım. Haha. Boka bok loko. Ne yazık ki Rico oldu arkadaşlar. Tekrar oynamak isteyen ama zaman kaybı. Hadi sen de geliyorsan gel. Hadi çık çık hadi. Hızlı. Hayır arkadaşlar, bot herhalde. Yapacak bir şey yok. Uzaylı. Ya yanlışlıkla bastım ama Rico geldi, o gelmedi. Neyse diğer maça geçelim. Gelmedi. Bak son anda gelmiyorum dedi. Olmadı. Ayıp oldu. Bu maçtan sonra arkadaşlar son maçımızı atıyoruz.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Evet. Hayır. Nita Nita Nita. Öldü mü? Güzel adamım. Şöyle şifamızı veriyoruz arkadaşlar. Evet. Süpersiniz. Aha. Orada mı? Öldüremedin. Helal adamım.
Aziz Allah kabul ezan okunuyor arkadaşlar. Şöyle. <laughs> Onu hak ettin dostum.
Now, come on, let me show you how it's done.
Evet arkadaşlar, maçı kazandık. Evet. Güzel destek. Ben Poco'yu çok seviyorum arkadaşlar. Meksikan usulü bir şampiyon kendisi. Karakter. Güzel yani, fena değil. Şimdi son maçımızı atıyoruz arkadaşlar. Çift gireceğim çünkü Poco biliyorsunuz tekli mücadelede güçlü olamaz. Çünkü desteğim. Ama çiftte güzel oluruz. Evet. Evet, tek çift ne fark eder? Hadi bakalım Barleycik. Gel adamım. Al abicim. Helal sana. Bu arada arkadaşlar Barley çok güçlü. Poco çok güçlü biliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Helal Barley'cim. Helal sana be çocuğum. Evet arkadaşlar, kazandık. Birinci olduk. Barley'nin gücü farkı. Teşekkür ediyorum kardeşim. Ezana da saygımız olur. Ezan hala devam ediyor. Yok kardeşim, ben girmeyeceğim çünkü videodayım. İyi bari beş dakika oldu. Zaten inmiyor sabaha kadar. Görüyorsunuz arkadaşlar, hayat zor. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma beğenip yorum yapıp abone ol butonuna basın. Bildirim zillerini açın. Sizleri seviyorum. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Mutlu hafta sonları geçirin. Görüşürüz. Yaşasın gençlik.